Hadi her şeyi anlıyorum yani anlamadım da anladım sayıyorum. Zaten yani seni anlamak mümkün değil. Bu ekmekler ne ya da? Şimdi anlarsınız. Neyi anlarım? Ne yapıyorsun? Tanımadığımız insanlara seninle niye basıyorsun orada? Kapıyı açsınlar diye. Allah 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 Allah. Kimsiniz? Ne diyeceksin şimdi? Ne diyeceksin? Siparişleriniz geldi. Bana bak bana var ya, Pinokyo var ya Pinokyo. Senin önüne diz çöker, tövbe eder be. Bana niye uzatıyorsun ekmekleri? Ee, maalesef ben de tüm meslek gruplarına cinsiyet ayrımı olmasın isterdim. Ama öyle bir şey yok. Maalesef ayrımcılık var. Kuryeler erkek, buyurun. Yani sen takım elbiseli kurye gördün mü hayatında? Ben görmedim. Bu arada kadın kuryelerimiz de var. Evet Ada Hanım. Bizzat ben siparişlerinizi teslim ettim. Şimdi ne yapacaksınız? Bir fikriniz var mı acaba? Casus'un yuvasına gireceğiz. Ay! Ne oluyor? Dayı mısın? E, ayağım boşluğa basar gibi oldu da biraz. Hmm. <laughs> Anladım. Anladım. Bak sırf, sırf başına bir şey gelmesin diye seni karakollardan toplamayayım diye geldim yanımdayım şu anda ama düştüğüm hale bak. Şimdi ne yapacaksın peki? Ha? fikrin var mı? Of ya, işte benim ilkokuldan beri problemim bu. Giriş gelişme iyi ama sonuç, sonuca varamıyorum. Varmam lazım benim artık sonuçlara. İşte şimdi oldu. Ne oldu? Bu oldu. Oo, Bora Bey, Bora Bey. Fenasınız. Siz bu mahallede mi oturuyorsunuz? Daha önce görmemiştim sizi. Yabani kadın, yabani kadın. Ya ya konu komşuya selam sabah vermezsen, eve takılıp kalırsan, gün yüzü görmezsen böyle olur böyle evin beynin de başı öne eğilir ya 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 tüh be <laughs> Püh. Abi o anlamda demedim de. Dur abi dur dur ortalık karışık zaten. Onu mu savunuyorsun sen? Kimi savunuyorsun? Onu mu? Yok ben... Bırak abicim seni beni bırak ya. Bak görüyor musun bu böyle. Bu, bu hep böyle. Zeytinya üste bu zeytinyağı gibi üstüne çıkar. ya bu evine hep hatalızı benim biliyor musun? Hep bütün hataları ben yapıyorum ya. Yani. senin pis kokulu çoraplarını, donlarını yıkıyorum Adamın ben. Adamın karşısında dediğine bak. Ben ne kafama kaldı anahtar alacak ha? Unuttum. Al ve de kendine uşak tut. Bana uşak mışak diyemezsin. Dedim. Bana uşak mışak diyemezsin, diyemezsin sen bana. Uşak dedim. Ben çok Günde kaç kişi anahtarını kaybediyor ya? İnsanlık hali. Abicim bununki insanlık halini geçti. <laughs> bununki insanlık hali ya. Ben haftada üç defa, üç defa balkondan çıkıyorum. Üçüncü kat burası be. Üçüncü kat el insaf be ya. Ya ben bunun anahtarı unuttuğu zamanlar sen arasaydım. Sen şu an kendine ev almıştın kendine Ev almıştın ev ev. Tüh be. Bir dakika. Bir, dakika. Hadi verdik bakalım bir dakika. Hadi, bakalım, Hadi bir dakika. Ben bana bir dakika. Ya. Hadi ya bir dakika Aldım ben bir dakika. Be. bakalım artık. Aldım aldım aldım. İnsanlıktan çıkmak ne demek? İnsanlıktan çıktın demek. İnsanlık halinden çıkmak ne? Hâlâ anlamıyor. İnsanlıktan başka bir şeye dönüştün demek. Ne demek? Ben hayvan, ben hayvan mıyım? Ben, şey ben bitki miyim? Ben. Ben, ben bir şey dedim? Ben eşya mıyım? Ben, ben neyim? Bilemem. Bilemem. Ben, ben <laughs> Ya banyo kadın, ne yapıyorsun? Ee, bana insan deme. demedin? Tamam, tamam. Hmm. Hanım, hanım. Ya, ee. Değil mi? Ne oldu? Oo. Ne oldu? Canın mı yandı? Ya. Sen bir duş alırsın duşa girer çıkarsın fön makinesiyle saçını kurutursa da iyi. Ne diyorsun hanım? Hayır bir şey olsun, olma, böyle işte. Abla sakin ol. Ya karışma abi. Bir dakika. Sen... Bu kapı... Bu kapı bir açılmasın. Bu kapı bir açılmasın bak ben senin nasıl... Sen inşallah bu kapıyı açamazsın da ben de bu kadını boşarım. Bu bana sebep ol. Çocuğuma al. Sen şöyle alayım. ben hemen anahtarı çıkarıyorum size. Bir kilit için boşanılmaz ki abi. A aslında haklısın abiciğim biliyor musun? Doğru biz niye boşanıyoruz ki? Yani Doğru. çocuğumuzu şimdi Benim çocuğumdan... yalnız mı bırakalım? Ne çocuğum? çocuğumuzu böyle bir başına mı Aa, aşkım? Aa, koca. Bir tanem. Koyu. Bir tanem omuzum acıdı. Omuzum bana da. Duşa girerseniz geçer. Sokacağım ben seni sok duşlara. Bir tanem hanımım. Hanımım. Ada hiçbir şey yok ada. Kendi gözlerine görüp ikna oldun mu artık? İyi bakın. Bey iyi bakın. Hala bakıyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Ben bitti demeden bitmez. yatak odasına iyi bakamadım. Gidip bir daha bakacağım. Ad adı... Bak tabii bir bak. bak, bak bakalım. Bora Bey, Bora Bey koşun. Ne oldu Ada Bora Bey Bora Bey? Ajan mı buldun orada? Ne yaptın ha? Ya bir oksijenle solunum yapan bir insan bunu niye buraya koyar ki? Ada ben sana bu soruyu sormaktan bıktım mı ama sen ne yapıyorsun orada? Bora ada. Bey. Ada ne yapıyorsun? Al çıkamıyorum. Ee, Bora Bey beni çeker misiniz? Ben biraz sıkıştım da. Nasıl girdin sen oraya çık? Hadi beni çekin. Bora bir rica ederim. <laughs> Bekle ayaklarından çekeceğim. Sıkıştın mı sen oraya? Evet. Dikkat et kafana. <gülüyor> tamam, tamam. <gülüyor> tamam. <gülüyor> Ona teri yanında kıl gibi çıktım ha. Aferin sana, <laughs> aferin. Gel bırak <gülüyor> şunu. Bora <laughs> şu. Gel. Ay ay ay. <gülüyor> <gülüyor> Bunun burada ne işi var? Bu niye masada değil de yatağın altında? <laughs> Bakalım. Allah Allah. Hemen bakalım. Allah Allah da. Yani Meltem'in kendi bilgisayarının, şanslı bilgisayarının kendi evinden çıkması kadar doğal bir şey göremiyorum ben aslında burada. Yatağın altında, masada değil. Neyse. Aa! Şifre koymuş. Kahretsin. Aa. Bu? Bu bir bu sizin o espriyi değil mi? Hayır. Benim USB'm değil bu. Nasıl sizin değil? Tıklama analizlerinin olduğu USB bu. Kırmızı çizgiler var yanında ben biliyorum bunu. Ada sen benim kendi şahsi USB'mi benden daha iyi mi tanıyacaksın? Ayrıca şu anda yaptığım plan tutmadı diye bu kadar delirtmen hiç hoş değil. Hadi yakalanmadan çıkalım şuradan hadi. Ben eminim Bora Bey o USB sizin. Ada hadi diyorum ben yerine koyacağım hadi. Hadi hadi hallediyorum ben burayı çık. Çıkar mısın? Ya alsak ne olacaktı ki onu? Ada uzatma. Alsak ne olurdu? Sizin o. Of. Of. Aşk kendisi seçer.